Hücre bölünmesiyle ilgili çok karşılaşılan ama aynı zamanda çok karıştırılan bir soru tipi. Bitki hücreleriyle hayvan hücrelerinde gerçekleşen mitoz bölünme süreçleriyle ilgili özelliklerinden ya da olaylarından hangileri farklılık gösterir? bir. İğ ipliklerinin oluşturulması. İğ ipliklerinin oluşturulması ortak bir özelliktir ama iğ ipliklerinin oluşturulma şekli bir farktır. Bitki hücrelerinde iğ iplikleri sitoplazmik mikrotubuluslardan, hayvan hücrelerinde ise sentriyollerden oluşur. O zaman çiziyoruz. Sitoplazma bölünmesinin yapılması. Sitoplazma bölünmesinin yapılması ortaktır. Ee, bitki hücrelerinde sitoplazmanın bölünmesi orta plak ara lamel ile sağlanırken hayvan hücrelerinde boğumlanma şeklinde sağlandığı için oluşturulma şekli deseydi bir fark olurdu. Bu nedenle ikinciyi de çiziyoruz. üç. Golgi ve lizozom organelinin görev yapması. Golgi bitki hücrelerinde ara plak oluşumu sırasında görev yaparken lizozom hayvan hücrelerinde bölünme sürecinde bazı yapıların yok edilmesinde görev yapar. Golgi ve lizozom dediği için bu bir farktır. Dolayısıyla birinde Golgi, diğerinde lizozom organeli görev yapar. Bu nedenle bu bir farklılık oluşturur. Doğru cevap C şıkkı olarak işaretliyoruz.
Özeliz Eğitim Kurumları.